Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'ın açılışını yapıyoruz. Çok heyecanlandım ya. Ya Toca Life özlenildi ya. Toca Life çok özlenildi ya. Özledim vallahi Toca Life'ı ya. Neyse diziye geçiyorum. Açılışı yaptık burada. on üçüncü bölümdü galiba. Yok, on dördüncü bölüm arkadaşlar. Bu kadar ara vermek yeter arkadaşlar ya. Bu arada bayramınız da kutlu olsun. Eee... Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden söyleyeyim. Ee, bu arada harçlık ne kadar topladınız yorumlara yazın. Ben yedi yüz topladım. Merak ettim sizden ne kadar topladığınızı. Diziye geçiyorum hemen. Bayram ee, günü falan olacak. Bayram vlog. Geçiyorum hemen. Öf, sıkıldım ya. Öf, ne zaman gideceğiz alışverişe ya? Neyse, bayram makyajım nasıl olacak acaba ya? İnşallah güzel olur bayram makyajım. Çok heyecanlandım. Öf ama ya, keşke ben önceden elbisemi almasaydım. Neyse, bir şey olmaz. Öf, bayramda var ya, pat patımı alacağım var ya. Siteden mahallede yemin ederim kavga çıkartacağım lan. Vallahi öyle planlarım var ki herkesi böyle pat patla geberteceğim. Hatta boncuklu silah alacağım. Yani hayallerim çok büyük ya. Neyse şuradan arkadaşımı arayayım da biraz konuşayım onunla. Ne yapacak ne edecek bayramda merak ettim. Bu arada arkadaşlar Toca Life'da evimi değiştirdim. Şurası hizmetçinin odası oldu. Şurası da çocuğun odası oldu. Ee, Pinterest yardımıyla baktım bu arada. Ee, bilginiz olsun. Alo kanka, ne yapıyorsun? Hiç kanka, annemle birlikte alışverişe çıktım. Ha, biz de birazdan çıkacağız ya. Hiç edemiyorum biliyor musun? Şu kıyafet alma işini ya. Keşke böyle böyle sipariş etseydim ya. Aa, kapat kanka kapat. Aklıma çok iyi fikir geldi. Ben niye e, sipariş etmiyorum? Reklam vermeyeceğim. Ben niye sipariş vermiyorum lan? Ha, çok iyi fikirmiş. Çok beğendim bu fikri. Bu salak odasında ne yapıyor acaba ya? Küfür küfür attırdı yine bana. Uy, seni çok seviyorum. Mia. Öleceğim sana ben. Tatlışım benim ya. Çarpışırlar bunlar. Ah. Anne önüne niye bakmıyorsun? Kızım asıl sen niye önüne bakmıyorsun? Anne farkındaysan telefondasın ve sen bana çarptın. Neyse tamam tamam hadi ben hazırlandım. Siz de hazırlanın, çıkıyoruz. Yes, çıkıyoruz. Çok heyecanlıyım. Şeker toplayacağım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bunlar liseye gidiyor ama e, neden şeker toplayacağını sorgulamayın. <laughs> Şunu giyeyim. Ay çok heyecanlandım. Şu çantayı da alayım. Şu paraları, kredi kartını falan almayayım. Şimdi annem bana ödetir mi ödetir. Neyse şu kartı alayım. Bunlar ihtiyaç. Dur şuna da bağırayım. Şş, hadi hazırlan çıkıyoruz. Of ya, siz benim yerime alsanız olmuyor mu? Bu arada tablet kalemiyle oynatıyorum. Yine söyleyeyim. Ya siz gidin, ben gelmeyeceğim. Ya nasıl gelmeyeceksin? <coughs> Hastayım hasta. Hastayım.
<sighs> Annemi çağırıyorum. Ya tamam ya. Çık oradan lan istersen giyineyim. Üf, tamam be. Şunu giyeyim bari. Bu ne ya? Ey bu ne? Bu kıyafet bana nereden gelmiş ya? Üf. Neyse çok yakışıklıyım. Şu telefon kalsın, başıma bela edemem. Hazırım. Hazırım. Tövbe tövbe ne, ne yaşıyorsun hocam? Öf hadi çıkıyoruz hadi. Öf tamam. Oha ne çabuk hazırlandınız. Anne biz sihirbazız. Selena'yız biz anne. Ee, ben Hades'im, Ecem de Selena. Bir boş yapmayın çocuklar. Hadi ya. Geç kaldık. Geç mi kaldık? Mağazalar kapanacak birazdan. Farkındaysan hava kararmaya başlıyor Ecem. Hadi o zaman çabuk ya. Of ya. Arkadaşlar artık bunlar bayramlık almaya giderler. Ee, o tarafa çekmeyeceğim. Ee, çok uzun oluyor ve sıkıcı. Yani sıkılmanızı istemiyorum. Ay. <coughs> Çok özür dilerim. Çok yoruldum ya. Of, hemen yatmak istiyorum. Vallahi ben de yoruldum kızım. Çal kapıyı. Aa, hanımım geldi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Zeynep. Ee, sen yatabilirsin istersen. Tamam hanımım. Şey hanımım, ben size bir şey söyleyebilir miyim? Ben yarın ailemle vakit geçirmek istiyorum. Evime gidebilir miyim? Tabii ki de gidebilirsin Zeynep. Çok teşekkür ederim. Oha kapıdan geçti. <laughs> Görüşürüz Zeynep Hanım. Görüşürüz. Anne hadi iyi geceler. İyi geceler. Bunlar artık yeterler. Hadi bye. Kıyafetini almayacak mısın? Öf ver. Ver değil, verir misin? Öf Allah aşkına senin o şeylerini yapamam. Neylerini yapamazsın? Al şu kıyafetini. Hangisi senin? Al şunu. Ha. Hadi ben de çantamı alıyorum. Bye. Oh be. Ay kıyafetimi giymedim. Yani geceliğimi. Hadi bye. Görüşürüz abla. Ben bunu alayım. <laughs> Ablam orada tek kaldı. Şunları yerleştireyim şuraya. Heh. Hadi iyi geceler. <laughs> Yarın bayram diye galiba tek ben seviniyorum. Neyse. Sevinmeyen sevinmesin, beni ilgilendirmez. Hadi iyi geceler. Sabah olur. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Kapıyı çalsana hadi. Öf, sen çal ya. Tamam. Arkadaşlar bunları küçük çocuk olarak düşünür müsünüz?
Ya dur tamam, çalma yeterli. Bugün bayram. Ya sus artık tamam. Uf, kapım çalıyor ya. Üf, hiç açasım yok. Üf, neyse açmalıyım galiba ya. Ya tamam durun geliyorum ya. Çatlama ya. Üf, sabahın köründe ya. İlk de arkadaşlar şeker bulamadım. Sonra baktım. Aa şeker. Bakın böyle şekerler buldum. Bunları vereceğim çocuklara. Of ya öf. Geldim. Alamıyorum şu şekeri de ya. Geldim alın. İyi bayramlar. İyi bayramlar size de, alın alın. Yes. Ay çocuğum içeriye gir demedim ben sana. <laughs> Alayım şunu. Heh. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Alayım ben de şunu. İyi bayramlar. Tövbe tövbe, iyi bayramlar, iyi bayramlar hadi. Şekeri bitirdiler ya. Avuçla arıyor, alıyorlar. Bundan sonra ben de şeker toplamaya gidince avuçla alacağım. Ay kalkayım bari. Elimi yüzümü yıkayayım. Hmm. Ay çok yorgunum ya. Vallahi bayram olmasa kalkmazdım ya. Kahvaltı hazırlayayım bari. Hadi çal çal. İyi tamam, inşallah Ecem uyanmıştır. Ya hiç sanmıyorum ama inşallah uyanmıştır. Arkadaşlar bunları bayramlı olarak düşünürseniz çok sevinirim. Ecem'cim kapıyı açabilir misin? Yemek yapıyorum yani yemek hazırlıyorum da. Üf, tamam anne. Üf. Öfleme kızım, hadi çocuklar şeker ver onlara. Anne daha yeni vermiştim. <laughs> Ay. Üf anne ya, verseydin işte. Ya kızım ellerim kirli. Üf, tamam ya. Aa şeker bile kalmamış ya. İki tane şeker kalmış. Neyse şunları şöyle yapayım. Aa iyi bayramlar. <laughs> İyi bayramlar. Aa, hazırlanmışsınız bile. Evet hadi giyin sen de gel. Ama daha yemek yemedim ben. Ya bir şey olmaz. Aynen bir şey olmaz. Hadi giyin gel. Biz seni burada bekliyoruz. İyi tamam durun. Geliyorum hemen. Aa, anne ben dışarıya çıkacağım. İyi tamam kızım giyin gel saçını yapayım. Tamam anne. Aa, çok heyecanlandım. Ay bayramlama giyeyim. Aa, çok güzel oldum. Çok güzelim. Biraz makyaj, biraz makyaj. Çok güzel olacak. Biraz makyaj yapsam. Şöyle az buz makyaj yapsam hiçbir şey olmaz. Şöyle saçım biraz... Allah. Şöyle saçım biraz şey yapayım. Bunu süreyim. Ah tamamdır. Okey. Ee, tamamdır herhalde ya. Bitti herhalde. Koş Ecem koş. Saçın tarar falan düzeltir gibi düşünün bu arada.
Of hadi Ecem hadi. Aynen Ecem hadi ya. Geliyorum. Saçımı yapıyorum. Saçını yapar gibi düşünün. Ya kızım ne kadar dağılmış şu, şu saçlar ya. Öf anne ver ben yapacağım. Sen çok acıtıyorsun. Tamamdır hadi bye. Bye kızım bye. Hadi bye, dur şu çantayı da alayım. İçimi boşaltayım. Kızım o çantanın içine iki tane şeker sığmaz biliyorsun değil mi? Ana sığmazsa gelir boşaltırım. Geldim. Hoş geldin. Hadi gelin çıkalım. Alem kız ya, şu tarağı şuraya bırakayım sonra götürürüm. Yemeği hazırlayayım. Üf, ne oluyor lan bu evde? Öf, bıktım lan bu evden. Lan sen de bir sus ya. Kim arıyor? Alo efendim kanka. Lan in aşağı, pat patlı silah aldım, birlikte oynayalım. Ya kanka sabahın saat on buçuğu ya. İşte kendi ağzına söylüyorsun kanka, on buçuk hadi. Lan yüzüme mi kapattı o? Neyse gösteririm ben şimdi ona. Şunu giyeyim de. Hadi bakalım. Artık kalkma vakti geldi. Kalkıp bayramlığımı giyeyim. Bu bayramlık çok güzel oldu ya. Çok beğendim ben bu bayramlığımı. Hmm, şimdi de anneme saçımı yaptırmam lazım. Tokayla uyumuşum ya. Neyse aşağıya ineyim. Aa abi dur birlikte inelim aşağıya. İyi gel kucağıma gel hadi. Birlikte inelim. Ay kalkayım bari ya. Of ya. Günaydın hayatım, günaydın çocuklar. Günaydın hayatım. Ecem'i göremiyorum. Ecem nerede? <laughs> Şeker toplamaya gitti arkadaşlarıyla birlikte. Ben de gidiyorum. Hoşça kalın. Dur. E, dur. Daha yemek yemedin Emre. Yemeyeceğim anne, aç değilim. Öf. Hadi bakalım. Ya siz ne yapıyorsunuz burada? Ödümü kopardınız. Ya şeker toplamaya gidecektik. Ee, şey nerede? Sen abin, sen abin neredeler? Benim abim şu ileride. İyi tamam, ben gider kaçar. Arkadaşlar yemeklerini yemiş gibi düşünün. Gerçekten yemek hazırlamaya çok üşeniyorum ya. Yani çok zor yemek hazırlamak. Hayatım yemeğimi yedim. Ben bir duş almaya gidiyorum. İyi tamam hayatım. Duş aldığım gibi de bayramlıklarımı giyerim. Ben çıktıktan sonra hazır al. Tamam. Şu havluyu giyeyim. Havlu yok. Şunu giyeyim, bir şey olmaz herhalde ya. Üf. Böyle duş alır birkaç saat. Oh yeterli ya, sıcacık su, gerçekten hasta olacağım. Şunu giyeyim de hemen kıyafetlerimi giymeye gideyim. Ay ay.
Tamam, çok yakışıklıyım. Tamam hadi. Şurada oturayım. Ya kızım elimin ayağında ya, gitsene hadi kızım. Ya üf, tamam anne ya. Ayağımın altında dolanıyor ya. Şunları da atayım şöyle. Tamam. Ben de artık duş almaya gidebilirim. Hayatım ben de duş alıp geliyorum. Ecem'in içine giysem bir şey olmaz. Bir şey demez Ecem. Böyle duş alır. Artık çıkma vakti geldi ama gerçekten ya dondum. Oo çok soğuk. İşte sıcak sudan böyle çıkarsan öyle olur. Hemen giyeyim bayramlıklarımı. Tamamdır. Saçımı da hallettim. Okeyim ben. İyi hadi çıkalım o zaman köye. İyi tamam. Dur benim e, şeyi aramam lazım. Bazı aramam kişiler var. İyi tamam ara hadi gidelim. Alo, bayramın kutlu olsun abi. Teşekkür ederim senin de. Bana da ver bana da. İyi tamam şimdi e, ben e, Kerem'e veriyorum. Kerem istiyor. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İçinde şeker varmış gibi düşünün. Hatta şu şekerleri koyalım. Öf çekiştirip durma. Öf, yürü sen de ya. Öf, geç kaldık ya. Allah bilir yemeği yerler. Aç kaldık. İyi hadi gidelim o zaman aradığımıza göre de. Aa kızım hadi gel çıkıyoruz. Tamam anne. Yuppi. Aa çocuklar biz de çıkıyorduk. E o zaman gelin çıkalım hadi. Arkadaşlar bunlar böyle köye giderler. İyi bayramlar. İyi bayramlar kızım, iyi bayramlar. İyi bayramlar e, neneciğim, elini öpeyim. Bu arada bu anne tarafının şeyi. Ay bayramı kutlu olsun. Teşekkür ederim. Bayramı kutlu olsun neneciğim. Teşekkür ederim kızım. Al şu parayı sen. Senin ne kadar ne oldu? Burada bunlar birçok yeri gezmiş gibi düşünün. Senin ne kadar oldu? Benim bin iki yüz lira oldu. Ef, benim bin üç yüz. Ya of ya. <laughs> Be dedeciğim senin öyle öpeyim. Bayramın kutlu olsun. Teşekkür ederim kızım. Bayramın kutlu olsun dedeciğim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hepiniz için. Evet arkadaşlar, diziyi burada sona erdiriyorum. Bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Tam şu anda kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, videomu izlediğiniz için de hepinize çok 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 <laughs> çok çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bayramınız tekrardan mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun.